Öncelikli olarak köyümüze hoş geldiniz. Köyümüz Bilecik Pazaryeri ilçesinin ARAPDEDE köyüdür. Köyümüzde her yıl hasat sonunda CEMAL Etkinliği adı verilen gençlerin çanları bir araya toplayarak çaldıkları ve yaptıkları bir etkinliktir. Bu etkinlikte toplanan paralar, işte buğday, arpa, bunlar satılarak köyümüzde mevlid okutulmakta ya da köye, camimize yardım yapılmaktadır. Evet, camimize yardım yapılmaktadır. Bu tabi yıllardan beri gelen bir gelenek, görenektir. Özellikle köyümüz göçmen bir köydür. Osmanlı-Rus Savaşı'nda 1877-78 yılında buraya dedelerimizin göç etmesiyle bu Bulgaristan'ın Eski Cumalı denilen bir beldesinden buraya kadar gelmişler. Bu beldeden gelen bu gelenek ve görenek hala şu anda devam etmektedir. Bu etkinliğe özellikle son yıllarda çeşitli çevrelerde yapılan etkinliklere nazaran bu geleneğimiz farklı bir gelenektir. Özellikle gece yapılan bir etkinliktir. Bu etkinliğe 7'den 77'ye kadar, 7'den 70 yaşına kadar bütün insanlarımız katılmaktadır.
Bu etkinlik herhalde bizden sonraki nesle de devam edecek ve bu şekilde çalışmalar olacaktır. Bu etkinliğimiz bizim gece saat 24'ten sonra yapılan bir etkinliktir. Her ev, her aile gezilerek para toplanmakta. Eskiden genellikle buğday, arpa gibi ürünler toplanırken şimdi ise para toplanmakta. Toplanan bu paralar da yarın olmak itibariyle köyümüzün köy meydanında bir pilavlı bir mevlid düzenlenecek. Tabi bu mevlidde tabi köyümüzün halkı ile birlikte çevredeki halklar da, halk insanlar da bu mevlide davetlidirler. Bu şekilde etkinliğimiz sona erdirilecek. Tabi bu sona erdirmekten daha ziyade gelecek yıla da bir devam niteliğindedir. Gelecek yılda bu etkinliğimiz devam edecektir.